Gezgin Müzisyen YouTube kanalına hoş geldiniz. Kumsalda sahilde çalınacak şarkıların ikinci serisindeyiz. Yine üç şarkıyla beraberiz. Hemen başlayalım. İlk şarkımız Haluk Levent'ten Elfida. Ritim çok basit. Ankara, Karaman, Gelibolu, Ankara. Vurgulara çok dikkat ederek çalmamız lazım. Şekilde gördüğümüz gibi Ankara, Karaman, Gelibolu, Ankara, Ankara, Karaman, Gelibolu, Ankara. Başka hiçbir şey yok. Akorlarımızda üç tane. Sadece üç akorumuz var. Oğuzhan ne diyorsun? üç akor. Harika. üç akorla sahilde çok güzel bir şarkı çalacağız şimdi. Birinci akorumuz La minör. İkinci akorumuz Re minör. Üçüncü akorumuz Sol majör. Akorlarla ilgili sıkıntın varsa basit akorlar serimizden iyice içselleştirebilirsin akorları. O zaman daha basit çalabiliriz. Ritimlerle ilgili sıkıntın varsa da ritim derslerimize gidebilirsin. Bir de bir yerde bir es yapabiliriz. Bu es'i de şöyle söyleyeyim. Gelibolu es, Gelibolu es, Gelibolu, Gelibolu es, Gelibolu. Belki bunu bir yerde kullanabiliriz. Bunu da çalışabilirsin. Gelibolu es, Gelibolu. Bu es'i bir yerde kullanabiliriz. Şimdi bu bilgilerle şarkımıza başlayalım. seksen metronomla şarkımızı çalalım. Son, iki, üç, dört. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın. Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu. Elfida, bir belalı başımsın. Omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın.
Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Şarkının diğer kısımları hep aynı geçiyor arkadaşlar. Siz diğer sözleri aynı şekilde çalabilirsiniz. Bu yaptığım esle de bitirebilirsiniz. Daha bir sürü esler çalacağız. Şarkılarda değişik esler. Onları alıp sonraki zamanlarda onları kullanabilirsiniz. Ritmi çok daha farklı kullanabilirsiniz. Yaparsınız da yaparsınız. Değişebilir. Ben size yol gösteriyorum. Mutlaka Ankara Karaman şeklinde ve vurguları bilerek ezberleyin, yapın. Bu kalıpları iyice içselleştirirseniz çok güzel olacak. İkinci şarkımıza geçiyoruz. Oğuzhan, hazır mısın?
Evet. Hazırım.
O zaman artık sevmeyeceğim. Öncelikle şarkının ritmine bakalım. Bir önceki seride aslında bu ritmi yapmıştık. Buna benzer yine aynı ritmi kullanacağız. İyice içselleşsin diye bu şarkıda da kullanalım. Bakalım hemen. Ankara, Estibolu, Gelibolu, Estibolu, Ankara, Estibolu, Gelibolu, Estibolu, Ankara, Estibolu, Gelibolu, Estibolu. Bu şekilde içselleşmemişse hala çalışabilirsiniz. Çalıştıysanız bu ritim tamamsa o zaman hemen geçelim. Akorlarımız Mi minör, La minör, Fa majör ve Sol majör. Dört tane akorumuz var. Bazı yerlerde esler var. Herkes bu şarkıyı dinlemiştir. Ne kadar ağlarsan boş, Karaman, Karaman. Aslında bunu yapıyor. Ne kadar yalvarsan boş, boş, tatatan, Karaman. Bunu yaptım. Karaman, Karaman, Karaman. Bunu çaldıktan hemen sonra böyle yani dokunmanız yeterli ya da sol elimin küçük parmağıyla sadece dokunmam yeterli. Karaman, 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 Karaman. Bunu da çalışalım. Ne çalışıyoruz? Akorlara baktık, ritme baktık, es'e baktık. Bir de çok meşhur, çok meşhur hem bitişinde hem de aralarda olan Mi minör, fa majör, sol majör, fa majör, bir daha mi minöre geçiyor. Burada yaptığımız hareket İstanbul ritmi. İstanbul, İstanbul. Yalnız şöyle İstanbul yapıyoruz. Aşağı, yukarı, aşağı. Aşağı kaldığımız için yukarı, aşağı, yukarı yapıyoruz. İstanbul, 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 Van. Ta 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 ta. Bunu bu şekilde çalışabilirsin. Buradaki bilgileri hallettiysen hemen şarkımıza geçelim. yüz metronomla yapıyoruz. Başlayalım bakalım. Son iki, üç, dört. Artık sevmeyeceğim. Ne kadar ağlarsan boş. Sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile. Çekemem bile bile. Bu hayat geçmez böyle. Ümitlerimi yıktın, hayallerimi kırdın. Şimdi sen de yalnızsın. Bitsin artık bu çile. Çekemem bile bile. Bu hayat geçmez böyle. Üçüncü şarkımız slow bir şarkı. Bunu bilmeyen de yoktur. Sevdam bir ateş yapıyoruz. Hemen başlayalım. Bir arpejimiz bir de ritmimiz var. Arpejimiz Van, İzmir, İzmir, İzmir. Parmaklarımız da P, I, M, A, M, I, M. Zaten tapta da görünüyor. Taplarla ilgili sıkıntım varsa derslerimiz var. Tap okumayla ilgili parmaklar, parmakların isimleri. Bunları detaylı olarak anlatmayayım. Derslerden öğrenebilirsiniz. Daha güzel orada detaylı olarak anlatılıyor. Van, İzmir, İzmir, İzmir. Ritmimiz bu. Van, İzmir, İzmir, İzmir. Van, İzmir, İzmir, İzmir. Bu ritmi kullanacağız arpejde. İkinci olarak ritmimiz. Nakarata geçtiğimizde ritme geçiyoruz.
Van, İzmir, Esmir, İzmir. Van, İzmir, Esmir, İzmir. Van'da bir vurgumuz var. Bir de esimiz var. Van, İzmir, Esmir, İzmir. Bu esi yapmamış olsaydık şöyle çalacaktık. Van, İzmir, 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 Van, İzmir, İzmir, İzmir. Es bilmiyorsan bu şekilde çal. Ama es videomuz da var. Oradan da öğrenebilirsin. Sizi videoya yönlendiriyorum çünkü orada daha detaylı anlatıyorum. Orada öğrenmeniz daha sağlıklı olur. Van, İzmir, Esmir, İzmir ya da Van, İzmir, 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 Van, İzmir, Esmir, İzmir. Ritmimiz de bu. Akorlara bakalım. Akorlar La minör, Sol majör. Aslında Fa majör bu ama Fa maj yedili de olur. Fa maj yedili basacağız. Bareli basıyorsan Fa majör de basabilirsin. Re minör ve Do majör. Bu bilgileri aldıysan şarkıyı baştan sona çalayım. O zaman doksan beş metronomdan şarkıyı baştan sona çalıyoruz. Oğuzhan son iki, üç, dört. Senin alev gözlerin eritse şu ruhumu, buz olur kesilirim yanarken içim. Kuş olur uçarım yanarken içim, yanarken içim. Sevdan bir ateş oldu bende, sevdan bir ateş oldu bende. İkinci kıtada da aynı. İstersen arpejle girebilirsin, istersen ritimle devam edebilirsin bu şekilde. Saçların rüzgarından Savururken gönlümü ya da saçların arpeji ritmi bitirip coştu sende. üç dört. Saçların rüzgarından savururken gönlümü. Yani istediğini yapabilirsin bu bilgilerle. Kendi bildiğin dört dörtlük bir arpej varsa onunla da çalabilirsin. Denemeni de tavsiye ederim. Deneyebilirsin değişik arpejler. Önce hani hiç bilmiyorsan, hiç bilgin yoksa bu arpejlerle yap derim. Sağ elinle ilgili sıkıntın varsa sağ el çalışmalarımız var. Onlardan da iyice güçlendirebilirsin. Bu üç akoru da cebe koyduk mu Oğuzhan?
Evet.
Etti sana altı akor. altı akor dört dakika çalsan, biraz da böyle oyalasan milleti, nakaratı tekrarlasan Oğuzhan, altı çarpı dört yirmi dört dakikalık bir şarkı repertuarımız oldu. Yani güzel bir repertuarımız oldu diyelim. Hiç repertuarı olmayanlar için söylüyorum. Zaten repertuarınız varsa bunlar da, repertuarınız yoksa bunları da eklemiş olursunuz. İstediğiniz bir şey varsa sorulara yazabilirsiniz. Ya sahilde şunlar da çalınsın diyorsanız onları da yazabilirsiniz aşağıya. Başka neler yapsınlar Oğuzhan?
Beğendiyseler beğenebilirler.
Beğenebilirsiniz.
Abone olabilirler.
Abone olabilirsiniz.
Paylaşabilirler.
Paylaşın. Katıl butonundan destek olabilirsiniz. Twitch yayınlarımıza da bekliyoruz. Twitch yayınlarında sohbet, muhabbet, bazen müzik konuşuluyor. Sorularınız olursa onları alıp cevaplayabiliriz. Daha orada interaktif bir paylaşım oluyor. Oraya da bekleriz sizi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.